Nasıl yapacağız? Hayır hayır hayır. Hayır. Abi ne kadar zor challenge ya.
Ah be!
Lan!
Abi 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 abi
Hadi be!
abi. Ya.
Başaramadık abi. Neyi başaramadın a**ına koyayım?
Yatın lan aşağı.
Onda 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 onda.
Yatın lan aşağı.
Onu da öldürdüm.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Barış. Yepyeni manyak psikopat psikolojik bir challenge'la karşınızdayım abi. Geçen gün bildiğiniz üzere Yerli Joker'den beraber, yani Zekanz'dan beraber abi arabayla oyun kazanma challenge yapmıştık. Başaramadık ama gayet güzel bir şekilde yer almıştık abi. 100.000 beğeni geldi o videoya. Dedik ki bunu devam ettirelim. Çünkü 50.000 beğeni geldiğinde devam ettirecektik. Hop, o adam niye ölmedi? Tamam, 50.000 beğeni geldiğinde devam ettirecektik. Şu an videoya 100.000 beğeni geldi abi. O yüzden dedik hemen çekelim. Yerli Joker ne yapan bebeğim? Nasıl gider? Nasıl gider?
Selamun aleyküm. İyi gider abi. Geçen başaramadık ama bu sefer başaracağız gibi.
Bu sefer başaracak mıyız yoksa başka bir şey mi yapacak? Bir dakika, şurada bir adam daha var. İlk önce abi bildiğiniz üzere bu challenge'ımızdaki olay şu. Bak bak bak. Denize atladı. Denize atladı. Adam intihar etti.
Valla. Abi arkanda adam var, geliyorum.
Hani? Oğlum denize atladı adam. Adam denizde. Balık tut. Dur dur dur. Adam tutmaya geldim. Ölme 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 ölme. Ölme oğlum.
Burada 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 burada. Bak şurada DP ile bekliyor şeyin içinde.
Baba bak burada. Çıkart lan kafanı. Oğlum seni buradan vururum ki istesem. Tamam, bu da gitti. Bir saniye hemen. Bir dakika. Hayır.
Bayılttım bayılttım.
Bunlar tamam, oradan can çekiyor. Bayılttım bayılttım diyor.
O da öldü.
Geldim ulan. Geldim geldim geldim. Tamam bir dakika, şunu da alalım. Tamam, bunu da aldım.
Aman Allah'ım neler oluyor.
Kardeş bir adam daha var şurada bak. Aa! Aa, mermim bitti.
Abi bir dakika, reload atıyorum.
Adam pingi var, adam pingi var, adam pingi var.
Reload atıyorum.
Gel gel gel, aşağı atla. Şurada adam var, şurada adam var.
Nerede? Geldim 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 hemen.
Tekrardan dediğim gibi abi, bu tarz manyak psikopat psikolojik challenge'lar için lütfen beğenilerinizi eksik etmeyin ve istediğiniz tarz yorumları da challenge'larda yorumlara yazın. Tamam, aldın mı? Bir tane de burada var.
Baydım baydım. Öldürdüm. Geliyorum.
Hop, aldım bunu.
Helal abi. Helal abim.
Bir dakika. Bir adam daha var.
Arkamda adam var. Arkamda adam var.
Hop.
Tamam. Çok güzel.
Tamam. Oğlum bir dakika.
Aa, hop.
Bot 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 bot.
Reload atıyorum. Reload. Hop.
Gel buraya Do.
Gel gel gel.
Do kendine gel Do.
Helal abi.
Ya bu Do'yu biliyor musun sen?
Biliyorum abi doğru.
Benim fanım ya.
E-sporcu olan değil.
E-sporcu olan aynen. Benim fanım bu. Beni böyle yerlerde bırakmıyor. Sürekli girip silah milah biliyor. Bak hayvan gibi silah getirmiş gene bana. Şimdi abi ilk yapacağımız şey burayı temizledikten sonra lootumuzu yapıp arabaya binip artık ondan sonra arabadan kesinlikle inmeyecek. Hatta adam var.
Adam var.
Hop. Tamam. Bu Doh'un yandan yemişi.
Çok güzel. Abi bende kar artı DP var, haberin olsun. Aa, adam.
Bence kar yarıyor işleri.
Bayıldı. Bir tane daha var. O da öldü.
Kar işi hop araya kaçtı.
Bir tane daha var. Aynen.
Evet.
Geliyorum.
Tamam, bu da gitti, bu da gitti. Kar abi, kar kesinlikle işe yarıyor.
Tamam.
Ben hatta şöyle AK alayım. Ben de bir tane AK çekeyim üstüme. Ne olur olmaz. Kar arabada giderken geçen defa gördük ebemizin nikahını, işe yarıyor.
Adam var, adam var abi tepemde. Hemen dibimde.
Nerede be? Aha gördüm.
Hemen şu varillerin arasında.
Gördüm. İçeri girdi.
Baba. Bak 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 bak, manyak psikopata bak.
Öldü. Tamam. Oha, ikisini de mi vurdun sen? Ben nasıl vuramadım onu?
Yo sen onu vurdun, sen onu vurdun, ben de bunu vurdum. Aha DP var.
Öyle mi? İyi iyi git.
Ben DP'yi alıyorum ya. DP'yi geçen defa gördük abi.
Tamam al al abi DP.
DP gerçekten bu challenge'da çok fazla işe yarıyor.
Scope lazım ya, var mı acaba?
Aynen, scope bulamadık. Gel gel gidelim artık, gidelim. Artık challenge'ımıza başlayalım hadi.
Tamam.
M24 buldum ya. Alıyorum ya ben M24'ü.
Al al, bende de kar var.
Arabaya binmeden önce bir hayır duası, bir nazar duası yapalım lütfen. Allah'ım lütfen bizi bu challenge'da yüzümüzü kara çıkartma. Lütfen şu arabayla binme challenge'ını başarılı bir şekilde yapalım.
Amin. Amin.
Her vurduğumuz headshot olsun.
Amin.
İnşallah 1 milyon abone olurum. La bu diğer dileme, bu diğer dileme.
Amin.
Tamam hadi. <laughs> Amin amin diyor.
İnşallah.
Arkadaşlar bu arada 7 Joker'in de Zekan'da LoL'cu kendisi normalde. Onun da PUBG kanalını açtık abi. O da bizim ekipten. Onun kanalında başta beklediğim yoruma koyacağım. Onun da kanalına abone olmayı unutmayın. Bilginiz olsun. Hızlıca diğer takımın yanına geçelim. Let's go. Aha köprüde köprüde köprüde.
Adam geliyor.
Köprüde köprüde.
Hadi abi, hadi abi. Go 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 go.
Hadi bakalım.
Öldürdüm.
Go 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 go. Ona da gidiyorum, ona da gidiyorum.
Onu da öldürdüm.
Tamam. Hop.
Karşıda mı var la bir tane daha?
Hop.
Dur bakalım. Yokmuş, tamam.
Tamam şu arabanın içini öldürmemiz lazım. Hah öldü tamam. Hemen bir lootlarına bakalım. Bayram ne yapan ya bayram köprüde?
Okey.
Köprüde ne yapan mı bayram? Hadi hadi sıra sende, araba sürme sırası. Go.
Gel.
<laughs>
<laughs>
Militer militer militeri.
Military mi?
Evet evet militerde adamlar var, militeri.
Tamam.
Adamı görünce C'ye basıyorum biliyorum. Unutma. Ya da arabayı bana ver ya. Bas sen C'ye bas. Vazgeçtim birden düşündüm de sen.
Ben araba kullanmada kötüyüm ama arabada sıkmada benim üstüme yok abi, biliyorsun. Çığlık ata ata sıkarım.
Alalım abi şu.
<laughs> Abi bende şey hastalığı var bu arada. Simetri hastalığı var. Canını doldurur musun?
Oğlum yok yok, enerji ağrı kesicim var. Başlatma şimdi seni simetli aslanla. Ne yapayım ben buna?
<laughs>
Baba. Ha bu. Lan zıplıyor zıplıyor, vur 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 vur.
Aa, o ne? Ne?
Vur.
Aa, tipe bak. Nasıl yani?
Ben bot zannettim. Ben bot zannettim.
O taktiği yapıyor abi. Senin taktiği uygulamış adam.
Adam zıplayınca anladım ki bot değilmiş. Bizi kekliyormuş şerefsiz. Dur dur giriyoruz içeriye.
Vallahi.
Burada genellikle sıkıntılar başlıyor ama halledeceğiz. Ses var mı?
Çıkın lan dışarı. Çıkın lan dışarı.
<laughs> Peki.
Kardeşçikler.
Bu adamın şeyi nerede, arkadaşı nerede?
Galiba arkadaşları satmış abi o adamı.
Yok yok yok. Vardır mutlaka.
Abi adam orada garipçik gibi yolun ortasında dümdüz bekliyordu ya. Yoktur bence arkadaş. Bu ne lan, benim üstüme ne olmuş? Benim kıyafetim nerede? Ben karı olmuşum abi.
Aha aha dedim sana.
Aa.
Arkadaşlar var. Atla atla.
Geldim geldim geldim. La, dur binmiyor.
Lan bin bin. Arabada sıkıyoruz. Nerede sıktı sence?
Aa, sıkıyor.
Aralardan mı sıkıyor? Nerede sıkıyor?
Hiç göremiyorum. Alev gizleyen var galiba.
İçeride bence bu adam ya. Aa önümüzde.
Aa, önümde.
Yat aşağı.
Manyak psikopat ya.
Allah'ım yarabbim.
Tırstım anasını satayım. Arabadan inmek yok. Hiçbir şekilde arabadan inmek yok. Sadece loot almak için.
Evet evet. Abi istersen ben süreyim, can doldur.
Yo yo yo, hareketi bastım, sıkıntı yok.
Tamam.
5 minutes later.
Bir tane angut savundu yani.
Aa! Aa!
Nerede?
Bot çıkmış, bot çıkmış, bot çıkmış.
Nerede ne oldu?
Öldü.
Ha, oğlum korkutma ya beni. Poçiki'ye mi iniyor lan o loot?
Kaç leş var abi?
Bende mi 9? Sende de 9-10 tane vardır.
11 tane var aynen. Çıkın dışarı.
Poçiki'de geçiyoruz, loot burada. Poçiki'de geçiyoruz, loot burada. Adamlar olabilir.
Bakıyorum.
Bir kolaçan ediyorum etrafı.
Nereye gittin abi? Tamam. Sen al, ben arabada bekliyorum. Sen al, ben arabada bekliyorum.
İnşallah M249 vardır ya. İnşallah. Oğlum ben bu işin artık kralıyım.
Vallahi mı?
Bak M249 buldum.
M249 mu?
Namlu ucunu falan attım. M416 full attım yere.
Bakayım şöyle. Yok yok, gerek yok.
Oo, M249'da bulduk. Bitti ya oyun.
Ben kullanayım o zaman, sen.
Tamam. Oyun bitti oğlum.
Nereye gidelim?
Tam araba challenge'ında istediğim silah geldi. Sür. Rozo'ya sür. Skull'a sür. Sür istediğin yere.
Tamam, Rozo'ya sürüyorum. Bu ne, araba niye gitmiyor? Benzin bitiyor. Anasını satayım. Ne bu ya abi? Aa, şuradaki araca geçelim ya. Oo, bu full full.
Rozhok Skull'a var ha bu arada. Az kişi kaldı ya. Ha bak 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 bak.
Aa, adam var, gördüm gördüm gördüm. Gördüm.
İçeride.
Şöyle. Arkada da var bu arada.
Hop, arka adamda var. Tamam. İleriye çek, sniper'la vuralım.
Tamam.
Bence. Bak çıktı dışarıya. Vuramam böyle. Bekle dur, sabit dur. Çıkar kafayı.
Çıkar kafayı. Ah, bayılttım.
Hop tamam. Ben de vurdum ona.
Bir tane daha. Nerede var?
Tamam sür abi, oraya sür, oraya sür. Oraya gelecek. Diğer evdeydi adam.
Süreyim mi?
Git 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 git.
Sürüyorum, sürüyorum abi. Sürüyorum, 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 sürüyorum.
Açın ulan kapıyı. Nerede o diğeri? Aha geldi.
Aa, bak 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 bak.
Arada. Git biraz daha dur.
Çok iyi.
Kardeşim.
Çok iyi be.
Yatın lan aşağı. Yatın lan aşağı.
<laughs> Yat aşağı.
Gidin yatağınıza yatın lan. Gidelim gidelim. Tamam. Benim 209 reload'u ebesinin nikahı kadar.
Tamam.
Sür sür sukul rozok sür. Sür. Basit kardeşim bunda.
Sürüyorum, Rozo'ya sürüyorum.
Arabada, evde, uçakta, yatak, yani hepsinde basılır. Hiç sıkıntı yok.
Kesek şuradan.
Yok yok, kessek ne olacak? Sür oğlum sür. Korkanın çocuğu olmaz bu dakikadan sonra.
Kasıyor yalnız.
Kasıyor da adamlar nerede? Airdrop'a atıyordur herhalde ileriye bir yere.
Çıkın ulan dışarı.
Nerede?
Çıkın sanıza lan dışarı. Dışarı.
İleride adam var. Dur sabit dur sabit dur sabit dur. Sniper bakıyor. Hop güm. Gümlettim bir tane daha. Hop. Tamam koş. Araba geliyor, araba geliyor ileride. Koş. Araba geliyor mu durdum anlamadım. Bu adam afmış lan. Oğlum sana demediler mi? Karşıya karşıya geçecek, önce sağına sonra soluna sonra bir de sağına. Ez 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 direkt. Nerede bunun arkadaşı nerede? Şu arabayı alalım diyeceğim.
Benzinimiz full yani. Şunda bir şey yok şu an.
Belki bu daha fulldür. Daha oy. Full artı full.
Oy.
Devam devam devam. Bu adamın arkadaşı uzaklarda bir yerde değildir bu arada. Adamın oyundan koptu be. Neyse lobiye yolladık direkt. Hızlı bir şekilde.
Ya ne sağ arabasın sen ya.
Airdrop düşüyor ileriye. Bir M209 daha çıkarsa ben alırım. Hadi be.
Abi. Ah!
Aa! Bir abi.
Bin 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 bin. Bindim bindim.
Lan! Lan!
Kaç.
Allah senin belanı vermesin ya.
Arkasından gördüm.
Sniper'la vur zaten, gel bir de bana vur.
İki kişiler.
Durdurdum burada, deniyorum.
Geliyor. Hop girişte vurdu bir tane.
Benim görüşüm yok.
Hop. Bana vurdu.
Benim görüşüm yok. Benim görüşüm yok.
Bir dakika, vuruyorlar vuruyorlar. Bekle bekle bekle. Psikopata denk geldik anası.
Evet.
Vurdum ama bir tanesini sağlam vurdum.
Aynen.
Bu adamlara yakınsa fight'a gitsek mantıklı olur mu acaba arabayla?
Abi yakın savaşta kazanırız.
M249'la. M249'la.
Uzakta da kazanabiliriz aslında da. Yakın daha word oluyor sanki. Aracımız var. Hızlı bizde. Ben süreyim, sen M249'a indir. Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Açıktadılar inşallah ya. Eve girdiler galiba. Aa, loot'un orada, loot'un oradalar.
Vur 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 vur.
Go go go.
Onda abi onda.
Yatın lan aşağı.
Çok iyi be. Yat aşağı be. Ne oldu, uzaktan vuruyorsun?
Yatağınıza geçin, yatın lan. Kardeşim sakin ol ya, hallettik. Baba burada. Oh, kaldı geriye 3 adım. Hadi oğlum son 3.
Evet.
Yaparık. Dön abi. Şu taraf Sukun, şu arka taraftan oyna. Sağ yap buradan. Bir de sağa bakalım. Sukun'un arka tarafına bakalım bir de. Bak araba durmuş şuraya. Bak. Araba yoktu. Biz ilk geçtiğimizde burada araba yoktu. Adım.
Arkadan geçiyorum.
Bak.
Sen aa yukarıda gördüm.
Gördüm gördüm, ben de gördüm.
Şöyle gidiyorum, şöyle gidiyorum.
Oğlum vuramayız böyle, vuramayız böyle. Yukarıya bir yere park etmen lazım.
Sola al.
Ya da düzgün bir yere park et, sniper'la vurmamız lazım bunu.
Tamam, şöyle yapıyorum o zaman. Yukarıya gidiyorum.
Aynen aynen. Onlar da bizi vurabilir bu arada.
Abi sen sağ pencereye bak, ben sol pencereye bakıyorum.
Tamam. Ben hepsini döndürüyorum ya.
Dedi.
Sağ sol hepsini döndürüyorum. Hadi oğlum arabadayız ya.
Bir dakika şöyle.
Hadi ya. Aha aha. Atlar çıktı, sağa doğru gidiyor. Ay lan. Lan sür sür, arkadan AWM yedik.
Allah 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 Allah.
Ben bandajlıyorum. O arkadaki dön dön döndür arabayı. Onu halledeceğiz. Döndüreceğiz. Döndür onu. Dön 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 dön. Tekrar dön. Hayır sen en sağdan oyna. En sağdan oyna.
Tamam.
Şöyle oyna. Tekrar geldiğimiz yerden AWM ile sıktı ağzımıza M24. Aynen üstten oyna. Kim lan burada bize sıkan? Yukarıda bir yerde ağaçta bu.
İnşallah arabayla görürüm de kafasını ezerim ya.
Aha şurada şurada şurada.
Gördüm gördüm gördüm.
Lan adam değilmiş bu. Lan motormuş.
Lan ne?
Adam burada burada.
Burada burada. Vur abi vur abi.
Bak ya.
Ah öldü. Çok güzel.
Adammış anasını satayım.
Bir tane daha var. Onlar da evde. Onlar da evde galiba.
Onlar evde evde. Çıkın lan evden dışarıya.
Tamam.
Baga girdik işte. Burada challenge baga giriyor arkadaşlar. Adamlar evde kalırsa oyun kazanıyorlar. Bize bakmadan. Aa gördüm bir saniye.
Aa gördüm gördüm gördüm.
Dur. Durman lazım.
Bekle.
Dur.
Şöyle yapacağım.
Tam penceresindeyim. Güm. Vurdum. Bir dakika. Hop. Aşağıdakini yardım. Git şuraya.
Helal abi.
Git şuraya. Şuraya sür.
Helal abi.
Şuraya sür. Şuraya sür. Lan ben sürüyorum.
Duruyorum. Lan dur.
Bombalayacağız. Bomban var mı? Bomban var mı?
Var var var. Atıyorum.
Ananı.
Lan abi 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 abi.
Hayır hayır. Hayır hayır. Challenge gider.
Elimde patlayacak. Elimde attım.
Tamam bek.
<laughs>
Bir dakika. Bir dakika.
Bombala abi bombala. El kaydı el kaydı.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Abi o aradan sokamıyorum ya.
Abi yok. Sis bombası atmak. Bu hangi level? Aha!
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 Aha öldüm.
Patlattım.
<laughs> Za za.
Patlattım. Onu patlattım. Tamam oğlum. Tek bir adam kaldı.
Bir dakika abi.
Oh be. Vallahi bir an o bombalar değmedi diye canım sıkıldıydı ha. Bir tanesi kaskına sağlam vurdum ama.
O acaba anlamış mıdır bizim sadece arabadan vurmaya çalıştığımızı? Binanın içinde bekler mi acaba?
Oğlum o kadar akıllıysa YouTuber olsun zaten.
<laughs>
Dur şöyle bir dibine gidelim ya, ne olacak görelim bakalım.
Abi bir anda kafamıza atlar.
Atlasın. Bekliyorum, adam yukarıda. El bombası atmadan bizi bitiremez ki.
Arabanın.
Gel buna. Bu arabaya gel.
Abi.
Bu araba sıkışmış, gel gel.
Abi. <laughs> Abi.
Şerefsiz sıkıştırmışlar bu arabayı. Uzaklaşalım abi, açılalım, açıktan vuracağız ya artık bunu.
Yani tam merkezde Aa, ne oldu? <laughs>
Ne yaptı lan bu?
Kendini patlattı.
Adam kendini patlattı oğlum. Psikopata denk geldik dedi. Bizi gören kendisini patlatıyor. Gerçekten başka hiçbir şey demiyorum. Ne yaptı be bu? Ne yaptı lan bu manyak? Vallahi kafayı yemişler arkadaşlar. Ciddi anlamda kafayı yemişler. Umarım video hoşuna gitmiştir. Dediğim gibi bu videoya 50.000 beğeni istemişim. 100.000 beğeni geldi. Dedik ki hemen hızlı bir şekilde çekip sizlerin önüne sunalım abi bu videoyu. Başarılı bir şekilde bu challenge'ımızı yaptık. Başardık yani. Başaramadık abi, o memesini, editini görmüyorsunuz. Öyle söyleyeyim size. Eğer bu video hoşuna gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanala abone olduktan sonra tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Ve buna benzer istediğiniz challenge'ları, özellikle böyle ikili challenge'lar abi, yorumlara bize öneri olarak yazarsanız çok sevinirim. Onun yanı sırasında da Yerli Joker'in de kanalını başta sabitlediğim yoruma ve açıklama kısmına bırakıyorum. Onun da kanalına abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Sağlıcakla ekrandaki videoları da izleyebilirsiniz.
Hoşçakalın.
Bay bay.